Milli irade sadece bu koltuklarda oturanlardan ibaret değil. Vekili olmaktan onur duyduğum Diyarbakır'ı, Diyarbakır halkı değil, atanmış kayyımlar yönetiyor. Kürtlerin yoğunluklu olarak yaşadığı tüm kentler için bir kayyım rejimi hukuka tamamen aykırı, tamamen de facto biçimde hakim kılınmış durumda. Kürtleri alenen "Siz sandığa gidin, istediğinizi seçin, zaten kimi seçseniz biz seçilmişi alır, yerine kayyımı atarız" deniyor. Seçme seçilme hakkının gerçek anlamda varlığından bu koşullarda söz etmek mümkün değil iken kalkınma planında demokrasi ve hukukun üstünlüğünü hedef olarak belirtmek en basit tabiriyle hepimizin aklıyla alay etmektir. Hukuk tanımazlık sınır tanımıyor. Milletvekilliği yapmış, bu kürsüde defalarca sizlere, halka seslenmiş, Diyarbakır Belediye Başkanı seçilmiş değerli bir siyasetçi Gülten Kışanak, 7 yıllık uzun tutukluluk süresi 25 Ekim'de dolmasına ve tahliyesi için yapılan başvuruya rağmen cezaevinde tutuluyor. Demokratik değerleri vazgeçilmez gören bir hukuk devleti olmak, kalkınma, gelişme ve refah sağlamanın varlık koşuludur. Ne var ki Türkiye'de yürütmenin bir aracı haline gelmiş, dahası ve en vahimi kendisini yasamanın yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerine yerleştirmiş bir yargı var. Gazi Meclis sıfatını kullanmaktan keyif duyuyorsunuz. Ama İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi kendisini Gazi Meclis'in üzerine koyuyor, hiç rahatsızlık duymuyorsunuz. Can Atalay hakkında Anayasa Mahkemesi kararı çıkalı 6 gün oldu. İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi oralı değil. Adalet Bakanı gerekçeli kararı bekliyorum diyor. Peki mahkeme ne bekliyor? Bir türlü gerekçeli kararı yazamadı. Hatay Milletvekili Can Atalay'ın durumu ibret vericidir.